Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Supraland Six Inches Under'ın yedinci bölümünü çekeceğiz. Galiba yedinci miydi, sekizinci miydi? Karış, karıştırıyorum artık. Bu arada biraz hastayım. Ara sıra öksürük falan gelebilir yani. İnşallah yanlış anlamazsınız. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. En son nerede kalmıştık? Şey, bir tane arenadaydık galiba. Ha evet. Oo. Heh, düzeldi. Hop hop hop. Bu ha arkadaymış. Birazcık kasıyor. Ay, Supraland'de vardı çift zıplama, doğru. Pat pat. Abi vuramadık. Keşke uzaktan vurmalı o kırmızı silah geri dönse. Onu özledim. O iyiydi. Şimdi atla şuradan. Ulan bıraktı. Patladım. Aslında patlatıldım. Hop. Bana bir vuruyor var ya. Hayır hayır, bunlar patlıyordu. Ee, üç tane miyiz? Ha, yukarıdaymış. Tamam, şimdi teker teker. Kaç kaç kaç. Hop, bu da ölmüş. Üstüme yapıştıramıyorsun değil mi sen? Oha, vurunca kaç santim gönderiyor. Kaç kaç kaç. Tamam, patladı o. Fırlat. Gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. An Patlat gelsin. Gönder gönder gelsin. Şunları bir alayım ben. Tamam, canım doldu. Bu kazga, kazma fırlatma işi iyi oldu ha. Bu ne lan? Sen şuna bak. Dur. Ben parlak sen sandık. Ben parlak sen sandık ne lan? Bu taraftan geleyim. A, sandık.
Şuna baksana bakayım. Az. Orada yüzde yüz silah var. Bahse varım ki o bizim yüzüğe dönmemize yardımcı olacak çok özel bir şey. Bence de. Bence de öyle. İçeri sızıp onu alabilecek misin? Denerim. Denerim. Şimdi burayı bir çözelim biz. Burada şimdi bir sürü şey vardır. Şimdi direkt tekte bulduk zaten. Kolaymış bu. Aa, daha hızlı fırlıyor. İyi. Bu işe yarar. Burada bir tane beyaz anahtarlı yer var. Pek hikayeye etki edeceğini sanmıyorum. Burada biraz gizli yer gibi duran. Oha, o para değil. Lan bank burası. Bu ne lan? Kitaba benziyor. Aa, elimi. O. Tamam. Hanımefendi geçmem lazım. La... Lan bu erkekmiş. Başka bir mutlu müşteri daha. Bunu, bunu da teşekkürler bankama koyuyorum. Çekil. Aa, şapkalar uçuyor. Oha. Saçlar uçmuyormuş. Sen kimsin dayı? Neyse boş ver. Şimdi burada bir sürü şey var ya. Burada elektrik var, mavi bir şey var ve şu var. Aa, bu Bob değil mi? Şey, ressam Bob. Ne diyeceğim? Bugün nasılsınız? Sizlere bir neşe dolu bir resim yapacağım. Lan. E, burası orası değil ki, ne çiziyor? Neyse yap. Haydi lan. Gerçekçi de ekledi. Oha. He, o bu tarafı bu tarafa göre çiziyor. Tamam, böyle çiziyor. Tamam. Şimdi ne ekleyeceğim? Hmm, bir arkadaşa ihtiyacı var gibi. Evet var. Unutmayın burada yanlış bir şey da bir yok, bir şey yoktur. Sadece neşeli kazalar vardır. Ver şunu. Maksimum can artı bir. İyi. Aa, beyaz şey burada, tamam. Elektrikle bu kapıyı açacağız. Oradan da şuraya. Elektriği nereden bulacağız? Gizli yerler var bayağı burada. Asu. Şuraya sonra çıkacağım. Oha. Şuraya çıkamaz mıyım? Çıkarım. Elektriğe ihtiyacımız var galiba. Evet. Elektriğe ihtiyacımız var yine. Şuraya altın bir şey gerekli. Aa! Acaba bunun altın şeyi mi gelecek? Burada. Bir yerde. Bunu da taşıyamıyorum. Güç lazım. Buraya giremiyorum. E hiçbir şey yapamıyorum ben. Ne anladım ki ben şimdi bundan?
Tek yapabileceğim şey şuraya çıkmak. Çıkalım o zaman. Gönder gelsin. Tamam. Şimdi burada ne var böyle? O banka. Bu ne? Oha. İlerisi görevimiz tehlikeye benziyor. Şu ne ya? Şimdi bunu ne yapabiliriz? Aa, şurası boş. Nereden çıkabilirim ki oraya? Şimdi şuradan oldu. İyi. Şimdi gel seni şöyle bir koyayım. Şimdi şimdi ne yapacağız? Şuraya bir çıkayım bakayım ne var. Burada bir yer var. Bur- burası ne? Aa, sen kimsin? Sonunda dışarıdan birileri. O kadar uzun zamandır burada tutsak, tutsaktım ki. Görünüşe göre bu düğmeler sadece insanları kabul ediyor. Lan. Sen insan değil misin? Ha, bunu kilo aldırmalıyız. Çok zayıf lan bu. Burada ne var? Aa, para. Seni zayıflat, seni kilolaştırıp geleceğim. Orada hamburger stadı vardı galiba. Bak şurada. Şimdi benden ateş mateş isteme. İstiyorsun galiba. Izgaramda cayır cayır yanmaya başladığı zaman parti başlayacak. Bu ne? He. Şunu açıyor, tamam. Şimdi o dayı. Sen iyice kilo almışsın. Şimdi ben yakacak bir şey ne bulabilirim? Burada yakıcı bir şey yok ki. Ha, lav var. Lav, lava bir şey değdirsem. A, top. Top var mı ki? Bu ne? Lan. A, top. Durun o zaman. Şimdi. Onu öyle yapamam. Nasıl yaparım? Neyse çözeriz.
Tamam, şimdi aşağı ineceğiz galiba. Bu arada sessizlik için özür dilerim. Aklımda bir şey vardı da video çektiğimi unutmuşum. Tamam, şimdi inelim. Sen kimsin? Lazerlerle dolu bir odada alışagelmedik bir biçimde giyime sahip bir adam mı? Buna şey diyebiliriz. Görevimiz tehlike. Deriz. Şimdi burada bir kapı açılacak ama nasıl? Şuradaki düğme. Ha. E ben buradan nasıl geçeceğim? Ha, gidiyor. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Ha. Tamam. Burası neresi şimdi? Hay, arenaya mı düştüm ya? Kafama da taş attılar ilk saniyede. Tamam, o gitti. Şimdi. Tam şuraya. Vur vur vur. Vur vur vur. Ölmemeye çalış. Dikkatli. Hop, kaç kaç kaç. Uç, vurma. Tamam. Oha. Nükleer bomba lan bu. Şimdi. Buradan. Ha. Oo. Kır şurayı. Saklan. Ay. Ateşe değdim. Ateşe değmesem olmuştu bu arada. Koş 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 koş. Son saniye. Uç. Tamam, kolaydı. Ha, evet. Ne zaman anahtarım, anahtar kartımı unutsam kendimi bütün o lazerlerin yüzünden fırlatmaktan bıktım. Neden bütün bu alana sahibiz ki? Müdür tam bir mankafa. Mankafa demek ha? Onlara günlerini göstereceğim. Lan şapka... Şapkaları uçurtmayı sevdim. Yeni buldum bunu. Diyorlar ki mikrodalgaya metal koymayın. Ama mikrodalgalar mantıklı. Hey, kimsenin içeri girmene izin verdi. Sus beta. Ben izin verdim. Şimdi ne yapacağız?
Ee, a, bunu mu alacağım? Bu niye burada lan? Neyse alayım bari. Aa, şurası. Koy. Şimdi bu ne işe yaradı? Ha, pil. Gel. Gir şuraya. Tamam. Şimdi şunu nereye bağlayabilirim? Tamam. Maksimum orası mı? Galiba. A, şuraya. Masaya her şeyi vurmaya hazır mısın? Hazırsan. Şaka yaptım, şaka yaptım. Şimdi ne yapabilirim? Yo. Kapı niye açık lan? Dur. Atata. A, kapı kapandı. Kolaymış. Oha. Orada bir şey var. Bu güven, güvenlik önemliği tam bir baş belası değil mi? Kocaman dayanılmaz bir baş belası. Bence de. Ne? Kim gelecek ki buraya? Burada ne var ki? A, arası şeymiş. Çek çek çek. Çek beni. Hadi. Tamam, bu sefer olacak. Tamam. Şimdi ben dur dur dur. Deniz kendine hakim ol. Hay. Hay. Hayır. Uç. Hep birlikte mil lan. Takım. Biz o şahane maçları. Bu hay ve hilal bayrağı. Ay yıldızı sonra. Bak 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 bak. An. Korktum. Hep birlikte milli tak. Ya. Biz o şahane maçlara, o ay ve hilal bayrağı, o ay yıldızı.
Heh, oldu. Tamam. Şimdi burası ne? Altınlar. Bu ne lan? Ne? Bir tane para mı verdi cidden? Lan niye kızıyorsun? Amca niye kızıyorsun bana? Ben hırsız mıyım ki? Aslında öyleyim. Şimdi dur. Kendimi şuraya çeksem. Hop, olmuyor, yok. Aa, burada gizli bir yer var. Oo. Burada bayağı bir şey var. Şuradan başlayalım. Burada radyo var. Burada böyle bir yer var. Sen in aşağı. Hay, yanlış yere koyduk galiba. Oo, para. Money money. Money money. Şimdi tam karşıya şu elim de kalsın. Elimde valizim İstanbul. O parayı alamadım, içimde kaldı. Aldım. Kalmadı artık içimde. Şimdi şurası ne? Girdik. Şunu aşağı atacağım galiba. Evet. Şimdi buradan şey geçer mi? Bu. Fırlat. Al şunu. Şuradan. Hop. Yavaş. Lan. Yok, girmiyor. O zaman bunun aşağıda işimiz var. İn. Gir. Get back to work. Tamam. Şimdi şu pili götürmemiz lazım. Şöyle. Oldu. Hadi yürü git. Mola vakti, mola vakti.
Şimdi burada altın boyalar var. Burada bunlar var. Şurada şu var. Acaba altınla boyayabilir miyim? Lan. Lan. İşe yaradı. Şimdi oraya kadar çıkamam. Ama bu şekilde çıkarım. Şimdi nerede metal vardır? Galiba hiçbir şekilde olmayacak. Kırmızı gel. Al. Şimdi. Hehehe, zengin olacağım. Sen ne izliyorsun lan beni? Gel. Gel babana. Portatif Tesla bobini. Ne? Ne bu? Dikkat. Lan. Bu. Ale. Oha. Oyun dondu. Dur. Ha bu donduruyor. O can götürmüyor ama. Ha götürüyormuş. Kaç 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 kaç. Aa bunlar da çalışır. Aa. Dur hemen oraya gitmeyeceğim. Şuradaki. Peki oraya nasıl geçeceğim ben? Allah bilir. Neyse. Olduğun yerde kal. Senin gidi şu adi suçlu. Kanuna karşı geldin. Derhal tutuklusun. Koya düştü ve çıkamıyorum. Ne? Lan? Silahları almamışlar mallar. <laughs> Ben buradan kaçarım. Ben çekeyim. Tamam. Lan. Aa, Supraland Crash'teki sahne lan. Supraland Crash'teki sahne. Aa, Supraland Crash. Her neyse yeterince ekipmanım yok gibi gözüküyor. Biraz yardım ister misin? Evet isterim, isterim. Yardım, yardım, yardım. Help. Aa, altın. Sağ ol. Bir şey, tamam vereceğim, vereceğim.
Belki de bu bulmacada benim yardımıma ihtiyacın vardır. Şimdi burası elektrik vermişler zaten. Şimdi şuraya mı çıkacağız? Çıkalım. Ne işe yarıyordu ki burası? Ben buraya niye geldim ki şimdi? Her yer altın. Ya bak. Buradan ya bunun altın modülü çıkacak ya da hiçbir şey. Ne dedim? Her yer altın çünkü baksanıza. Önceden zaten oynamıştık o yüzden. Şimdi şuraya çıkmam lazım. Şuradan. Heh, gel. Lan biraz hızlı açıl. Kaç kiloymuşum? doksan dokuz. Az kiloyum. Bu ağırlıkları kaldır ve belki senin de aşırı kaslanmak için bir şansın olabilir. Ugh. Ugh, ugh. Lan. Ugh, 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 ugh. Çok güçlüyüm değil mi? Hocam. Uah. Uç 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 uç. Boş ver ya, para var sadece. Gel. Tam dört yüz kilo. Şimdi şunu çekebiliyoruz. Oha. Bu kadar beklemiyordum. Tut, zıpladık. Şimdi şuraya desek, şunu çeksek, şuraya desek, şuradan tutunsak, şöyle. Sana yardıma geliyorum. İşte buradasın. Beni buradan çıkar. Tamam. Bu kadar kolay mıydı? Zamanımı ve zamanını verimli kullandım ve kendine bak. Aşırı kaslısın. Tıpkı benim gibi. Değil mi? Şimdi sana söyleyeceğim çok önemli bir şey var. Bunu söylemek için elimdeki tek şans bu olabilir. Söyle. İşte buradasın. Beni buradan as-, asla unutmamalısın ki dedi ve uçtu. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.